Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben Arif. Bugün sizlerle birlikte gençler Clash Royale'de otuz tane dev iskeletle birlikte köprüyü kırmayı deneyeceğiz gençler. Destemde de gördüğünüz gibi ve bugün yanımda Eren abi var gençler. Eren abi hoş geldin.
Teşekkürler Türkiye. Hoş bulduk hocam.
Hoş geldin abi.
Nasılsınız inşallah?
Nasılsın? İyiyim abi, sağ olasın.
Vallahi ben iyiyim. Aynı anda konuşuyoruz şu anda. Bayağı bir senkronizasyon bozukluğu oldu ama olsun.
Aynen aynen.
Devam edelim videomuza. E, gayet iyiyim. Teşekkür ederim. Sen nasılsın hocam?
Aa, hocam ben de iyiyim. Nasıl olalım? Aa, iyi diyelim, iyi olalım.
İyi diyelim, iyi olalım. Bugün e, benim kanalda denediğimiz, e, başaramadığımız bir şeyi seninle birlikte başaracağımızı umut ediyorum. Çünkü bugün e, atom bombasıyla tabir edebileceğimiz güçlükte bir e, bomba atacağız arkadaşlar şeyin üstüne, köprünün üstüne.
İnşallah abi.
Ben kırılacağını düşünüyorum şahsen.
Aynen abi, ben de zaten senin kanalda da yaptık ama o zaman yaptığımızda abi biliyorsun ki roketle kırmaya çalıştık. Gençler bu sefer elimizde daha güçlü şeyler var. Abi sen de roket alır mısın desteğe? Ben roketi almadım bu arada, onu da ekliyorum. Gençler bugün iksir toplayıcı, öfke, e, klon, ayna gibi şeyden iksirlerimizi iyice biriktireceğiz Eren abiyle. İksirlerimiz birikince gençler köprüye doğru dev iskeletleri klonlarla birlikte saracağız. Eren abi devleriyle karşılayacak benim klonlar tam köprünün üzerinde devlere vururken klonlar oraya bir Eren abi roket gönderecek veyahut da ok gönderecek. Aynı anda roket gönderecek. Orada bir dört beş tane bir e, şey patlayacak gençler. Dev iskeletin bombası patlayacak. İnşallah başaracağız bunu.
İnşallah hocam, inşallah. Bu arada ben e, roket yerine oklar alacağım. E, o daha geniş alana yayılır ki daha çok e, şeyi klonu patlatabilelim diye.
Tamam abi.
Şimdi kaçanlar olmasın aradan diye.
Şey abi roketi e, şey için demiştim. Hani patlayacaklar ya, o sırada tam ikimiz bir roket göndeririz diye.
Ha, üstüne de atalım. O zaman dur. Roketi de şu şekilde alayım ben.
Aynen.
Roketi de neyin yerine alabilirim? Dondurma büyüsünün yerine alalım. Peki tamam.
Tamamdır abi. Senin destende şimdi neler vardı? Bir özet geçersen kısadan.
Ben sayayım destemi. Şimdi ek- iksir döndürmek için ayna, e, iksir toplayıcı ve öfke fix oluyor zaten.
Evet.
De- Dev iskeletleri oyalamak için dev kullanacağım ben. E, yüklü miktarda dev atacağım. Onun haricinde yine oyalamak için buz ruhu var elimde. Klonlanmış dev iskeletleri patlatmak için ok kullanacağım arkadaşlar. Bir de son olarak da işte roketi atacağız. Artık en son bombalar patlarken bir de roket geçireceğiz. Köprüye ben kırılacağına inanıyorum yani.
Abi dondurma var mıydı sende?
Dondurma şu anda yok.
Abi dondurmayı aslında alsan güzel olur diye düşünüyorum ama tabii sen alabilir misin şu an desteğin durumu?
Tamam hocam, dondurmayı e, klon büyüsü yerine alayım dondurmayı o zaman. Dur. Zaten benim işime yaramayacak.
Aynen abi, çünkü klon büyüsü devre kopyaladığında benim dev iskeletler onu oynatmaz. Hemen abi ben sana bir dostluk göndereyim.
Evet.
Kupan kaçtı abi senin? üç bin iki yüzlerdeydi. Tamam buldum. Gönderdim abi dostluk savaşı.
Tamam, kabul, kabul ediyorum ben de.
Abi bir kere gençler bir işi yapmadan önce biliyorsunuz ki o işe inanmak gerekir. Biz bugün Eren abiyle burada bu işe gerçekten çok inandık. Umarım başaracağız.
Ben ben o kadar inandım ki teşekkürler Türkiye diye girdim videoya. Umarım yanlış anlayan kardeşlerimiz olmamıştır ama bilmiyorum artık Arif.
Aynen öyle hocam. Olmamıştır abi ya, zaten bizim aramızı biliyor çoğu kardeşimiz.
<laughs> Bizim muhabbetimizi biliyorlar, aynen öyle, doğru söylüyorsun.
Şöyle ben döndürme başlıyorum o zaman desteği.
Şöyle yapayım. Tamam abi, iksir toplayıcıları falan döndürmeye başlasan.
Kuleleri kıralım mı? Peki kırmayalım mı?
Kuleleri mi? Abi şimdi bu kuleleri kıralım.
Hı.
Niye biliyor musun? Çünkü dev iskeletleri falan kaçırırsak senin o kuleleri harcayabilirler.
Tamam hocam, ben kuleleri kıralım o zaman, tamam.
Uzatmadan.
Ben attım devi.
Aynen. Ben de dev iskeletle alayım.
Diğer devi tamam, sen de onunla al.
Bakın gençler, bu arada Eren abi sana da göstereyim. Sen bunu biliyorsundur büyük ihtimalle ama tekrardan ben göstermek istedim. Gençler tam dev iskeletin canı azaldığında bir klon büyüsü bırakınca o klon da ölecek yani kule vurunca. İki tane bomba oluyor abi.
Aynen onu biliyorum aynen.
Onu da bir söyleyelim kardeşlerimize şimdi. Bakın şöyle gençler, bıraktım klonu. Gördüğünüz gibi.
At hocam klonu. Ben bir roket çekeyim oraya şöyle.
Gördüğünüz gibi iki tane iki tanesi patladı gençler.
İkisi birden.
Ama abi yer bile yarılacaktı yani o derece.
Aynen hocam ya, bunun otuz kırk tane olduğunu düşünsene köprünün üstünde. Bence patlayacaktır.
Abi zaten otuz taneyi yapsak abi düşünemiyorum. Efsane bir şey çıkacak bence ortaya ya.
Ben şuradan devam ediyorum. İksir toplayıcılarını diğer köşeye dizmeye başlayacağım.
Tamam.
Sen yine şey yaparsın oradan.
Tamamdır abi.
Patlatırsın. Valla ben arkadaşlara tavsiyem e, sabırlı olsunlar. Videonun sonuna kadar izlesinler. Ben mükemmel manzaralarla karşılaşacaklarına inanıyorum. Sen yine klonla onu. Bir güzel patlasın orası da.
Tamamdır abi, o patladı şimdi. İkisi de patladı. Şimdi o, o kule tamam.
Patlar. Okları atıyorum ben üstüne şöyle.
Kule zaten vurunca patlıyor. Tamamdır.
Aynen aynen doğru diyorsun.
Şimdi abi ne yapalım burada bir destemizde buz ruhunu ben bırakayım hemen iksirlerimi döndürmeye başlıyorum abi yan tarafta. Toplayıcıyla döndürme.
Tamam, ben de şu şeyi roketle bir şekilde almaya çalışacağım artık.
Abi tamam, çift roketi alırsın oraya, aman iksir toplayıcılarıma vurma abi.
Tamam, iksir toplayıcılarına vurmuyorum, o bende sıkıntı yok.
Şöyle şuraya boş bir klon atalım. Klonun işlemediği için. Şimdi buz ruhumuzu bıraktık. Tekrar bir iksir toplayıcı. Abi var ya, Goblin Stadyumunda denemek lazım abi aslında.
Tamam ben
Belki Goblin Stadyumu kırılırdı. Buranın ikisi taştan ya, kırılmayabilir abi.
olabilir, bence de olabilir. Goblin Stadyumunda da denemek lazım ama olsun, burayı da kıracağımızı düşünüyorum ben açıkçası yani.
Bakalım abi, hayırlısı olsun. Hayırlısı neyse olur. Olacak varsa abi şu anda yazılmışsa yapacaksak olur bence.
Olur hocam olur. Bal gibi de olur. Ben inanıyorum. Sen de inan.
Ben de inanıyorum ya. Ama yani orada bir şansımız belki bir yüzde bir yüzde iki daha da artabilirdi diye düşünüyorum ben.
Devi ben atmaya başlayayım mı yavaştan?
Hocam bir dakika, ben şu dev iskeletle klonları yapmaya başlayayım, sen o zaman başla. Biraz iksir toplayıcılar daha çoğaltak ya, bayağı bir şey yapı var şu anda, imkanımız var.
Tamam o zaman. Öyle diyorsan tamam, daha çoğaltalım iksir toplayıcıları.
Tamamdır hocam, ben de şöyle buzluğunu bıraktım, tekrar iksir toplayıcı. Bayağı bir çoğaltalım abi çünkü elimizde... Ahan da abi oyundan koparıp tekrar bağladı beni.
Tamam gel gel, sıkıntı yok.
Sıkıntı yok abi, tamam. Niyeyse bir internette bir sıkıntı oldu ama ilk defa oldu bu da oyundayken. Şöyle tekrar döndürmeye çalışıyorum abi ben.
Buzru orada <laughs> dolana dolana çıktı oradan. Tamamdır abi, ben e, sağ taraftan sol taraftan bırakmaya başladım dev iskeletlerimi. Şu boşluktan bırakıyorum. Orada acaba sıkıştırabileceğim mi dev iskeleti? Bir dakika. Aa geçiyor ya. Sıkıştı. Abi ama dev iskeleti aynı yapamadım. Bir dakika sen gönder abi sürekli devini. Ben orada dev iskeleti aynaya çevireceğim şimdi.
Dur hocam dur. Ee, ben devleri...
Aynen onu at abi. Şu anda klonlar yok ya, onları atabilirsin. Ama şimdi abi buzluğu veyahut da çarpma kullanma klonu bıraktım. İlk klonumu.
Tamam. Ben devleri sürekli bırakacağım o zaman.
Aynen hocam. Devleri sürekli bırakman lazım. Devleri hocam önden bırak hatta. Kuleden yemesin. Kuleden, kuleden yemesin. Çok güzel. Çok güzel. Aman kuleden yemesinler. Bu arada bu dev iskeletler bayağı... Abi köprüye köprüye dondur orada. At abi ok. Ok at abi, ok at.
Dur dur abi dur. Dur daha, daha birikir, daha birikir.
Öne geldiler mi abi? Ge- Kaçmasınlar geriye.
Daha birikir hocam, daha birikir.
Abi dev daha var. Doğru biriker. Bir dev daha var.
Donduracağım da ben onları şimdi.
Tamam hocam. Geliyor. Bir şey daha yapayım. Öbürleri geldi de. Bir dakika.
Klonla klonla sen klonla.
Klonladım abi. Klonla, klonladım. At abi şimdi.
Atıyorum hocam bu. At roketi de at, roketi de at. At hepsini, at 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 at.
Atıyorum. Atıyorum. <laughs> Atıyorum. Abi patladı mı göremiyorum.
Abi göz gözü görmedi. Göz gözü görmedi.
Abi bir bak. Abi senin kule gitti.
Patladı mı?
<laughs> Senin kule gitti. Patlamadı abi.
Patlıyor.
Patlamadı ya. Abi ya. Ben bunu sende de patlatamadım. Burada da patlamadı ya.
Abi bence diye taştan diyor abi.
Niye olmadı abi? Bence var ya abi sen çok geç kaldın. Ok atmakta çok geç kaldın abi sen.
Ok atmakta mı geç kaldım abi?
Abi benim düşüncem o. Yani senin görüşün nedir abi? Bende bir suç var mı yani? Hatamız varsa.
Ben biraz geç kaldım. Okta geç kaldım. Diğer şeyler geldi zaten benim kuleme dayandı. E bir de köprü taştan abi. Sen yanlış yaptın.
Abi zaten a- aynen abi.
Buradan köprü atacaktın.
O, o yönde bakın gençler, burada Goblin Stadyumunda yapsaydık eğer bunu. Ha, burada gençler belki burası kırılırdı. Buranınki tahta ya. Ama zaten gençler biz denedik. Belki yani eğer olacağı varsa burada da olurdu diye düşündüm ben. Olmadı ama hayırlısı olsun abi, ne diyelim.
Arif şöyle bir şey yapalım mı babacığım?
Evet abi buyur.
iki K like gelirse bu videoda gireceğiz Goblin şeyine, haritasına, orayı yerle bir edeceğiz abi. iki bin like istiyoruz.
Abi iki Abi iki bin like'ı geçtim de beş yüz like gelsin yine yapalım. Kardeşlerim için her şey değer.
Hocam iki bin like olmazsa ben gelmiyorum.
<laughs> Hocam
Abonelere de buradan söylüyorum. iki bin like diyorum. Gelir mi gelir abi. Gelir mi gelir.
abi abi sen, sen de bayağı na- nazlı çıktın.
Patlatacağım diyorum ya. Ben patlatacağım diyorum.
Bakalım abi o zaman hayırlısı olsun. iki bin like gelirse gençler Eren abiyi getireceğim, bir dahaki videoda yapacağız inşallah. Eren abi biraz naz yaptı.
Patlamazsa abi, patlamazsa gelin bunu bu. iki bin like gelsin, patlamazsa gelsinler beni bulsunlar. Ben bu kadar net konuşuyorum kardeşim.
Abi
Bak sana giren çıkan yok zaten. Beni bulacaklar ya.
abi aynen sen öyle diyorsun da bir ipucu verir misin abi nasıl patlatacağımız hakkında?
Abi bir kere e, köprü şeyden olacak. Tahtadan olacak.
Evet abi, o avantajı zaten tamam.
Dondurma büyülerini daha seri kullanacağız ve şeyleri de kullanacağız. E, cehennem kulelerini de kullanacağız.
Evet abi.
Klonlarla birlikte asıl kopyalar da asıl kopyalar da orada patlayacak. E, iki kat etki yaratacak. Üstüne bir de şeyleri atacağız, roketleri atacağız. O zaman patlayacak abi. Bizim bir resmimiz vardı, thumbnail'ımız vardı. Patlatan gavur nasıl patlatıyor, biz patlatamıyoruz ya.
Evet. A- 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 aynen aynen abi aynen. Gerçekten öyle. İnşallah abi iki K like gelir de bunu bu videoyu ben seninle seve seve hazırlarız abi tekrardan. Aynı şekilde patlatmayı deneriz. Bu arada abi şey varmış. Ha, haberin var mı bilmiyorum da. E, bu yarın yani e, Salı günü abi şey geliyormuş. Supercell beş tane kart gelecekmiş oyuna ve yılbaşı güncellemesi hakkındaki şeyleri oyuna ekleyecekmiş abi, öyle duydum. Bunları duydun mu abi sen? Forumlarda falan yazmış Supercell diye duydum.
Hocam ben forumlarda yazıldığını duydum. Fakat eee, hemen yarın gelmeyecek diye biliyorum.
Ne olduğunu
Birazcık daha zaman isteyecekler diye biliyorum.
Aa, Aynen ama beş tane kart varmış abi galiba, şeymiş bunlarda. Bazıları demiş hero kartlarına benziyor. Hero kartları olabilir falan. Ne kadar doğru bilmiyorum onu ama hero kartları dediğimizde gençler me- e, şey galiba Barbar Kral, Okçu Kraliçe falan onun gibi kartlar. Ha, gençler Eren abinin sesinde bir sorun oldu. Ha, internet bağlantısından dolayı. Neyse, Eren abiyle vedalaşamayacaksınız. Ha, benim videoya iki like istedi, iki K like istedi Eren abi. Umarım iki K like gelir de bunu Eren abiye tekrardan yaparız. Çok istiyorum gerçekten. Umarım bu videoyu beğenirsiniz gençler. Ee, söyleyeceklerim bu kadar. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere gençler. Videoyu sağ alt taraftan beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Eren abinin kanalı her zaman gibi sağ üst tarafta var gençler. Ona da abone olmayı unutmayın. Onun kanalında da mükemmel bir deneme yaptık. Onu da geçin izleyin gençler. Çünkü çok eğlenceli, ben biliyorum. Ee, söyleyeceklerim bu kadar. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Arkadaşlarımıza şimdi bakın şöyle gençler, bıraktım klonu. Gördüğünüz gibi.
At hocam klonu. Ben bir roket çekeyim oraya şöyle.
Gördüğünüz gibi iki tane iki tanesi patladı gençler.
İkisi birden.
Ama abi yer bile yarılacaktı yani o derece.
Aynen hocam ya, bunun otuz kırk tane olduğunu düşünsene köprünün üstünde. Bence patlayacaktır.
Abi zaten otuz taneyi yapsak abi düşünemiyorum. Efsane bir şey çıkacak bence ortaya ya.
Ben şuradan devam ediyorum. İksir toplayıcılarımla diğer köşeye dizmeye başlayacağım.
Tamam.
Sen yine şey yaparsın oradan.
Tamamdır abi.
Patlatırsın. Valla ben arkadaşlara tavsiyem e, sabırlı olsunlar, videonun sonuna kadar izlesinler. Ben mükemmel manzaralarla karşılaşacaklarına inanıyorum. Sen yine klonla onu, bir güzel patlasın orası da.
Tamamdır abi, o patladı şimdi. İkisi de patladı. Şimdi o, o kule tamam.
Patlar, okları atıyorum ben üstüne şöyle.
Kuleden vurunca patlıyor. Tamamdır.
Aynen aynen, doğru diyorsun.
Şimdi abi ne yapalım burada bir destemizde? Buz ruhunu ben bırakayım hemen. İksirlerimi döndürmeye başlıyorum abi yan tarafta. Toplayıcıyla döndürmeye.
Tamam, ben de şu şeyi roketle bir şekilde almaya çalışacağım artık.
Abi tamam, çift roketi alırsın oraya, aman iksir toplayıcılarıma vurma abi.
Tamam, iksir toplayıcılarına vurmuyorum, o bende sıkıntı yok.
Şöyle şuraya boş bir klon atalım. Klonun işlemediği için. Şimdi buz ruhumuzu bıraktık. Tekrar bir iksir toplayıcı. Abi var ya, Goblin Stadyumunda denemek lazım abi aslında.
Tamam. Ben...
Belki Goblin Stadyumu kırılırdı. Buranın ikisi taştan ya, kırılmayabilir abi.
Olabilir, bence de olabilir. Goblin Stadyumunda da denemek lazım ama olsun, burayı da kıracağımızı düşünüyorum ben açıkçası yani.
Bakalım abi, hayırlısı olsun. Hayırlısı neyse olur. Olacak varsa abi şu anda yazılmışsa yapacaksak olur bence.
Olur hocam, olur. Bal gibi de olur. Ben inanıyorum. Sen de inan.
Ben de inanıyorum ya. Ama yani orada bir şansımız belki bir yüzde bir yüzde iki daha da artabilirdi diye düşünüyorum ben.
Devi ben atmaya başlayayım mı yavaştan?
Hocam bir dakika, ben şu dev iskeletle klonları yapmaya başlayayım, sen o zaman başla. Biraz iksir toplayıcılar daha çoğaltak ya, bayağı bir şey yapı var şu anda, imkanımız var.
Tamam o zaman.
Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Arif. Bugün sizlerle birlikte gençler Clash Royale'de otuz tane dev iskeletle birlikte köprüyü kırmayı deneyeceğiz gençler. Destemde de gördüğünüz gibi ve bugün yanımda Eren abi var gençler. Eren abi hoş geldin.
Teşekkürler Türkiye'ye. Hoş bulduk hocam.
Hoş geldin abi, nasılsın?
Nasılsınız inşallah?
İyiyim abi, sağ olasın.
Vallahi ben iyiyim. Aynı anda konuşuyoruz şu anda. Bayağı bir senkronizasyon bozukluğu oldu ama olsun.
Aynen aynen.
Devam edelim videomuza. E, gayet iyiyim. Teşekkür ederim. Sen nasılsın hocam?
Aa, hocam ben de iyiyim, nasıl olalım? Aa, iyi diyelim, iyi olalım.
İyi diyelim, iyi olalım. Bugün e, benim kanalda denediğimiz, e, başaramadığımız bir şeyi seninle birlikte başaracağımızı umut ediyorum. Çünkü bugün e, atom bombasıyla tabir edebileceğimiz güçlükte bir e, bomba atacağız arkadaşlar şeyin üstüne, köprünün üstüne.
İnşallah abi.
Ben kırılacağını düşünüyorum şahsen.
Aynen abi, ben de zaten senin kanalda da yaptık ama o zaman yaptığımızda abi biliyorsun ki roketle kırmaya çalıştık. Gençler bu sefer elimizde daha güçlü şeyler var. Abi sen de roket alır mısın destene? Ben roketi almadım bu arada, onu da ekliyorum. Gençler bugün iksir toplayıcı, öfke, e, klon, ayna gibi şeyden iksirlerimizi iyice biriktireceğiz Eren abiyle. İksirlerimiz birikince gençler köprüye doğru dev iskeletleri klonlarla birlikte saracağız. Eren abi devleriyle karşılayacak benim klonlar tam köprünün üzerinde devlere vururken klonlar oraya bir Eren abi roket gönderecek veyahut da ok gönderecek. Aynı anda roket gönderecek. Orada bir dört beş tane bir e, şey patlayacak gençler. Dev iskeletin bombası patlayacak. İnşallah başaracağız bunu.
İnşallah hocam, inşallah. Bu arada ben e, roket yerine oklar alacağım. E, o daha geniş alana yayılır ki daha çok e, şeyi klonu patlatabilelim diye.
Tamam abi.
Şimdi kaçanlar olmasın aradan diye.
Şey abi roketi e, şey için demiştim. Hani patlayacaklar ya, o sırada tam ikimiz bir roket göndeririz diye.
Ha, üstüne de atalım. O zaman dur. Roketi de şu şekilde alayım ben.
Aynen.
Roketi de neyin yerine alabilirim? Dondurma büyüsünün yerine alalım. Peki tamam.
Tamamdır abi. Senin destende şimdi neler vardı? Bir özet geçersen kısadan.
Ben sayayım destemi. Şimdi iksir döndürmek için ayna, e, iksir toplayıcı ve öfke fix oluyor zaten.
Evet.
Dev iskeletleri oyalamak için dev kullanacağım ben. E, yüklü miktarda dev atacağım. Onun haricinde yine oyalamak için buz ruhu var elimde. Klonlanmış dev iskeletleri patlatmak için ok kullanacağım arkadaşlar. Bir de son olarak da işte roketi atacağız. Artık en son bombalar patlarken bir de roket geçireceğiz. Köprüye ben kırılacağına inanıyorum yani.
Abi dondurma var mıydı sende?
Dondurma şu anda yok.
Abi dondurmayı aslında alsan güzel olur diye düşünüyorum ama tabii sen alabilir misin şu an desteğin durumu?
Tamam hocam, dondurmayı e, klon büyüsü yerine alayım dondurmayı o zaman. Dur. Zaten benim işime yaramayacak.
Aynen abi, çünkü klon büyüsü devle kopyaladığında benim dev iskeletler onu oynatmaz. Hemen abi ben sana bir dostluk göndereyim.
Evet.
Kupan kaçtı abi senin? üç bin iki yüz değil. Tamam, buldum. Gönderdim abi dostluk savaşı.
Tamam, kabul, kabul ediyorum ben de.
Abi bir kere gençler bir işi yapmadan önce biliyorsunuz ki o işe inanmak gerekir. Biz bugün Eren abiyle burada bu işe gerçekten çok inandık. Umarım başaracağız.
Ben ben o kadar inandım ki teşekkürler Türkiye diye girdim videoya. Umarım yanlış anlayan kardeşlerimiz olmamıştır ama bilmiyorum artık Arif.
Aynen öyle. Olmamıştır abi ya, zaten bizim aramızı biliyor çoğu kardeşimiz.
<laughs> Bizim muhabbetimizi biliyorlar, aynen öyle, doğru söylüyorsun. Şöyle ben döndürme başlıyorum o zaman desteği.
Şöyle yapayım. Tamam abi, iksir toplayıcıları falan döndürmeye başlasan.
Kuleleri kıralım mı? Peki kırmayalım mı?
Kuleleri mi? Abi şimdi bu kuleleri kıralım, niye biliyor musun?
Hı.
Çünkü dev iskeletleri falan kaçırırsak senin o kuleleri harcayabilirler.
Tamam hocam, ben kuleleri kıralım o zaman, tamam.
Uzatmadan.
Ben attım devi.
Aynen. Ben de dev iskeletle alayım.
Diğer devi tamam, sen de onunla al.
Bakın gençler, bu arada Eren abi sana da göstereyim. Sen bunu biliyorsundur büyük ihtimalle ama tekrardan ben göstermek istedim. Gençler tam dev iskeletin canı azaldığında bir klon büyüsü bırakınca o klon da ölecek yani kule vurunca. İki tane bomba oluyor abi.
Aynen onu biliyorum aynen.
Onu da bir söyleyelim kardeşim. Düşüncem o. Yani senin görüşün nedir abi? Bende bir suç var mı yani? Hatamız varsa.
Ben biraz geç kaldım. Okta geç kaldım. Diğer şeyler geldi zaten benim kuleme dayandı. E bir de köprü taştan abi. Sen yanlış yaptın.
Abi zaten a- aynen abi.
Buradan köprü yapacaktın.
O, o yönde bakın gençler, burada Goblin Stadyumunda yapsaydık eğer bunu. Ha, burada gençler belki burası kırılırdı. Buranınki tahta ya. Ama zaten gençler biz denedik. Belki yani eğer olacağı varsa burada da olurdu diye düşündüm ben. Olmadı ama hayırlısı olsun abi, ne diyelim.
Arif şöyle bir şey yapalım mı babacığım?
Evet abi buyur.
iki K like gelirse bu videoda gireceğiz Goblin şeyine, haritasına, orayı yerle bir edeceğiz abi. iki bin like istiyoruz.
Abi iki Abi iki bin like'ı geçtiğinde beş yüz like gelsin yine yapalım. Kardeşlerim için her şey değer.
Hocam iki bin like olmazsa ben gelmiyorum.
<laughs> Hocam
Abonelere de buradan söylüyorum. iki bin like diyorum. Gelir mi gelir abi. Gelir mi gelir.
abi abi sen, sen de bayağı na- nazlı çıktın.
Patlatacağım diyorum. Ben patlatacağım diyorum.
Bakalım abi o zaman hayırlısı olsun. iki bin like gelirse gençler Eren abiyi getireceğim, bir dahaki videoda yapacağız inşallah. Eren abi biraz naz yaptı.
Patlamazsa abi, patlamazsa gelin bunu bu. iki bin like gelsin, patlamazsa gelsinler beni bulsunlar. Ben bu kadar net konuşuyorum kardeşim.
Abi
Bak sana giren çıkan yok zaten. Beni bulacaklar ya.
abi aynen sen öyle diyorsun da bir ipucu verir misin abi nasıl patlatacağımız hakkında?
Abi bir kere e, köprü şeyden olacak. Tahtadan olacak.
Evet abi, o avantajı zaten tamam.
Dondurma daha seri kullanacağız ve şeyleri de kullanacağız. E, cehennem kulelerini kullanacağız.
Evet abi.
Klonlarla birlikte asıl kopyalar da asıl kopyalar da orada patlayacak. E, iki kat etki yaratacak. Üstüne bir de şeyleri atacağız, roketleri atacağız. O zaman patlayacak abi. Bizim bir resmimiz vardı, thumbnail'ımız vardı. Patlatan gavur nasıl patlatıyor, biz patlatamıyoruz ya.
Evet. Ha, a- a- aynen aynen abi aynen. Gerçekten öyle. İnşallah abi iki K like gelir de bunu bu videoyu ben seninle seve seve hazırlarız abi. Tekrardan aynı şekilde patlatmayı deneriz. Bu arada abi şey var.
Öyle diyorsan tamam, daha çoğaltalım iksir toplayıcıları.
Tamamdır hocam, ben de şöyle buzluğunu bıraktım. Tekrar iksir toplayıcı. Bayağı bir çoğaltalım abi çünkü elimizde. Aha da abi oyundan koparıp tekrar bağladı beni.
Tamam gel gel, sıkıntı yok.
Sıkıntı yok abi, tamam. Niyeyse bir internette bir sıkıntı oldu ama ilk defa oldu bu da oyundayken. Şöyle tekrar döndürmeye bak- çalışıyorum abi ben. Buzru orada <laughs> dolana dolana çıktı oradan. Tamamdır abi, ben e, sağ taraftan sol taraftan bırakmaya başladım dev iskeletlerimi. Şu boşluktan bırakıyorum. Orada acaba sıkıştırabileceğim mi dev iskeleti? Bir dakika. Aa geçiyor ya. Sıkıştı. Abi ama dev iskeleti de aynı yapamadım. Bir dakika sen gönder abi sürekli devini. Ben orada dev iskeleti aynaya çevireceğim şimdi.
Dur hocam dur. Ee, ben devleri...
Aynen onu at abi. Şu anda klonlar yok ya, onları atabilirsin. Ama şimdi abi buzluğu veyahut da çarpma kullanma klonu bıraktım. İlk klonumu.
Tamam. Ben devleri sürekli bırakacağım o zaman.
Aynen hocam. Devleri sürekli bırakman lazım. Devleri hocam önden bırak hatta. Kuleden yemesin. Kuleden, kuleden yemesin. Çok güzel. Çok güzel. Aman kuleden yemesinler. Bu arada bu dev iskeletler bayağı abi köprüye köprüye dondur orada. At abi ok. Ok at abi, ok at.
Dur dur abi dur dur, daha, daha birikir daha birikir.
Öne geldiler mi abi? Ge- Kaçmasınlar geriye.
Daha birikir hocam, daha birikir.
Abi dev daha var. Doğru biriker. Bir dev daha var.
Donduracağım da ben onları şimdi.
Tamam hocam. Geliyor. Bir şey daha yapayım. Öbürleri geldi de. Bir dakika.
Klonla klonla sen klonla.
Klonladım abi. Klonla klonladım. At abi şimdi.
Atıyorum hocam bu. At roketi de at, roketi de at. At hepsini, at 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 at.
Atıyorum, atıyorum, <laughs> atıyorum. Abi patladı mı göremiyorum.
Abi göz gözü görmedi. Göz gözü görmedi.
Abi bir bak. Abi senin kule gitti.
Patladı mı?
<laughs> Senin kule gitti. Patlamadı abi, patlamadı ya.
Patlıyor mu?
Abi ya. Ben bunu sende de patlatamadım. Burada da patlamadı ya.
Abi bence diye taştan diyor abi.
Niye olmadı abi? Bence var ya abi sen çok geç kaldın. Ok atmakta çok geç kaldın abi sen.
Ok atmakta mı geç kaldım abi?
Abi benim